Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu paketi açacağız. Hadi başlayalım. Şuradaki çok şirin bir top çıktı arkadaşlar. Bir, bir, bazı yerleri sarı, bazı yerleri pembe. Ve bir tane pembe deniz yıldızı çıktı. Bu deniz yıldızı da çok şirin. Şuralarda noktalar var. Görebiliyor musunuz? Pek anlamadım ama böyle bir güzel pembe şirin deniz yıldızı. Çok tatlı bir kaplumbağa arkadaşlar. Baksanıza. Ee, bunun kapı, kabuğu mor gibi. Vücudu da yani buraları da pembe. Gözleri kahverengi herhalde. Şimdi de balinaya geçelim. Şuradan alalım. Çok tatlı bir yine pembe renkte ama koyusal pembe renkte balinamız çıktı. Bunun gözleri hangi renk? Mor mavi gibi bunun gözleri de. Gerçekten bu da çok şirin. Şöyle yüzgeçlerini böyle yapmış. Kuyruğunu böyle, üstünde şey göbek balığı gibi şey var. Bu balinamız da gerçekten çok tatlı. Arkadaşlar hepsi de birbirinden tatlı, şirin, güzel. Baksana, baksanıza şunların tatlılıklarına. Abone olmayı, likelamayı ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşürüz.